Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir korku oyunu oynuyorum. Yani yine girdim, baktım niye korku oyunlarına. Kapak fotoğrafı korkunç bir oyun buldum. Hiç açıklamasını falan da okumadım. Dümdüz korkacağız bugün yine yani. Ne olacak hiç bilmiyorum. Telefon çalıyor.
Hey, sorry, the house cleaned as I have some guests coming over in the morning. Okay, thank you.
Tamamdır. Az çok anladım. Bir şey dedi işte. Yaptım bak altta çıktı yine. Oo, çok sesli oldu. Ha, çöpmüş. Tamam. Odaları temizleyeceğiz galiba. Çöpler çöp kutusuna. Burayı da açamıyorum. Korku filmlerinde hep olur yani. Korkutucu bir şey. Ondan açmaya çalıştım, açılmadı. Sağlık olsun. Açtım, temizledim burayı. Kapıyı kapat. Çok korkutucu bir sesti. Ofis anahtarını bulmam gerekiyormuş o kapıyı açmak için. Önce çöpleri... Ulan burada boşluk olduğunu başta bilmiyordum da. Oha kanka, eve sıçtın mı, ne yaptın? Nasıl bu kadar kirletebilirsin evi? Ulan çöp sesi falan çok ha. Neyse tamam. Artık alıştıracağım. Bir şey tıklattı. Çok eminim bir şey tıklattı. Ne oluyor? Başka çöp var mı diye baktım. Bu ses ne, bir ses geliyor. Yağmur yağıyor dışarıda. Ya evet. Tamam, şimşek de çakmıştı zaten. Bu ne? Tamam. Ulan değişik değişik sesler geliyor bak. Galiba korkacağız bu. Ha tamam. Tamam. Mouse hassasiyetini de biraz düşüreyim. Oturma odası tamam. Birkaç yeri temizlemişiz. Lan ulan. Ah. Ulan baştan başlattım yanlışlıkla. Tamamdır arkadaşlar. Geldim şimdi. Tamamdır. Mutfağı tekrar hallettim. Değişik sesler geldi ben burayı temizlerken. Tabii ki de korku oyunu olduğu için.
Oha. Sadece aşağı kısmına ben silmiştim ama tamamen temizlendi. Oh. Bir gerdi beni, gerdi. Ulan bak. Tamamdır. Oturma odasıyla mutfağın temizliği bitti. Evi temizleyip abi. Ulan bu ortam ne böyle? Evi temizleyip eve gidelim abi. Ya ben gir çık mı yapacağım sürekli ya? Ulan bak takır tukur sesler geliyor bir yerlerden. Adam sesim de değil yani biliyorum çünkü tak tuk yapıyor. Camdan falan bir şey bakacak sandım, çok korktum o yüzden. Oh, çok fena gerildim ha. Ne diyor? Yatak odası anahtarını bul diyor. O ne? Ulan abi. Ulan çok gerildim, anlatamıyorum, çok gerildim. Gereksiz gerdi oyunun ortamı. Hadi bismillah. Ula ula ula. Oh. Ulan ben de bakıyorum sağa sola, bir de kafamı böyle yapıyorum sanki göreceğim. Ulan kendi gölgemden korktum az önce. Yatak odası anahtarını bul dedi. Şu mouse hassasiyetini tekrar biraz düşüreyim. Çok büyük, çok geliyor bana. Tamam. Abi benim aldığım anahtar o zaman bu odanın anahtarıydı. Abi çok sesli geliyor, çok sesli geliyor, çok korkuyorum. Lütfen bir şey olmasın. Heh. Kapıyı da kapatamıyorum arkamdan, o daha korkutucu. Ulan çok gerildim ha. Çöp vardı, çöp neredeydi? Heh. Her yerden ses geliyor. Yeter artık. Yeter. Çok çektim ben bu korku oyunu. Ama sarıyor da bir yandan. İnsanın oynayası da geliyor da. Korkutucu ya. Bu çok korkuttu ben. Niye bilmiyorum. Ya abi ne olur. Ulan ışığı düşürdüm korkudan. Böyle bir korku yok. Altıma sıçtım, ışığı düşürdüm yanlışlıkla. Oh.
Anahtarı. Ulan ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Hiç beklemiyorum bir daha hani. Tamamdır. Bu ne? Küçük bir heykel arkadaşlar. Korkmaya gerek yok. Altıma sıçtım. Çok kötü, çok korktum. Çok korktum arkadaşlar. Lan çöp yok mu? Ne demek çöp yok ha? Ulan çöp varmış. Ulan acayip korktum ha. Var ya, ilk defa bu kadar korktum galiba kanalda. Sadece hani bir önceki oyun neydi? Ucuz jumpscare'lar diyordum ama bu harbi harbi altıma sıçtım. Ya inanılmaz korktum. Ses de çok yüksek geliyor şu an. Burnum kaşındı. Heh. <laughs> Abi lütfen bir şey olmasın. Burada da çevreme de bakamıyorum ya. Allah'ım lütfen. <laughs> Çok korkutucu arkadaşlar. Vallahi çok korkuyorum. Bakalım. Bu odaya bir leke gidiyor. Siyah bir leke. Sıçtığı farklı bir bok olabilir o leke, bilmiyorum ama. Abi kapı önüne çok bakmak istemiyorum. Çok yapma ne olur. Oh. Bu sonuncusu yine jumpscare yiyeceğim galiba. İyi. Oh. Yemedim lan bu sefer. Çok sesli, tüylerim diken diken oldu. Ulan şöyle bir çevreme bakayım bir. Lan acayip korkuttu ha. Abi kapıyı şöyle yapayım da ben. Ulan buradan da temizlemiyor. Ritüel yapmışlar arkadaşlar. Oğlum ses geldi bir yerden yine bak. Yapma. Eve git diyor. Eve gideceğim. Abi inanılmaz korkuyorum ya. Ne yapacağım? Jumpscare? Yok. Bu oda temiz. Bak bu oda beni sevindirdi. Çok korkuyorum ya. Ulan. Ee, Yapma. Abi çıkmak istiyorum şu an. Sadece çıkmak istiyorum. Abi bir şey kırıldı arkamda. Ne? Ulan. Ulan altıma sıçtım zaten. Adam bir de bana diyor ki git sesi kontrol et diyor. Arkadaşlar. Bir şey olacak. Ulan. Ulan, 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 ulan.
And healthy and alive. <laughs> Okay, bye.
Ulan acayip korktum ha şu an. Çok, çok kötü korktum. Abi. Adam devamında bize bir çağrı bırakmış ve demiş ki bakalım hani bir kötü son yaptım ya, bunun iyi sonu nasıl? Baştan oynadım.
Very special and very expensive antique and left all the pieces for me to clean, so I'll be deducting that from your payment.
Başlangıçta geri kaçamıyormuşuz. Kayıt
So yeah, thanks for that.
yirmi dakika falan sürmüş. Büyük ihtimal on dakikasını izlersiniz siz. Çünkü tekrar baştan oynadım. Abi tadımlık, çerezlik güzel bir korku oyunuydu. Yani bayağı korktum. Harbiden çok korktum bu sefer. Ama iyiydi ya. Ellerine sağlık adamların. <laughs> Bayağı altıma sıçtım yani. Güzeldi. Eğer daha fazla korku oyununun gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Uzatmaya gerek yok. Görüşmek üzere.